Merhabalar, Lezzetli Lokmalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantı yapacağız yeni aldığımız aparatla. Bunun için önce iç harcını hazırlıyorum. dört beş adet haşladığım patatesin içerisine ince doğradığım soğan, pul biber, karabiber, tuz ilave edip karıştırdım ve soğumaya bırakıyorum. Sonra mantımızın hamurunu yoğuracağız. Bunu kenara aldık. Bu mantının içine tuz, ılık su, yumurta. Dileyen yumurta koymayabilir. Ben öyle koydum. Gereksiz de yani fazla bir önemi yok. Bu hamuru sert yoğuruyoruz. Yani açılması bayağı bir zor oluyor sert yoğurduğumuz için. Ben altı eşit parçaya böldüm. Streçe sarıp beş on dakika dinlendireceğim. Burada e, zaman yerimiz dar olduğu için ben bir kenarda açıyorum. Kızım burada sıkma işlemini gerçekleştirecek. Mantı aparatını üçgenini denedik. Hiç olmadı. Yuvarlağını deniyoruz. Yuvarlağı bir tık daha üçgenine göre güzel oldu diye düşünüyorum. Biraz daha içi dolgulu oluyor ama el açmasını kesinlikle kesinlikle tutmuyor. Bunu çıkarması da zor oluyor. Nedendir bilmiyorum ama hani bizden kaynaklı mıdır, aparattan kaynaklı mıdır? Hiçbir fikrimiz yok. Biz bayağı zorlandık. Hani elde sıksaydık daha mı iyi olurdu diye bayağı bayağı bir düşündük. Bu mantı gerçekten lezzetli bir mantı. Bu mantı yedikten sonra hazır mantı asla almıyorsunuz. Almak istemiyorsunuz. O yüzden bunu sizlerle denemek istedik. Bu aparatta kolay çıkartabilen varsa, deneyen arkadaşlar varsa e, püf noktasını bize yorumlarda söyleyebilirse gerçekten çok mutlu oluruz. El sıkması biraz zahmetli olduğu için bunun püf noktasını aslında arıyorum. Bu şekilde oklavayla, ay pardon merdane ile çıkarmaya uğraşıyoruz. Bu kenarları tabii ki de ziyan etmiyoruz. Tekrar yuvarlayıp açıyoruz. Kızcağım bir yerden çabalıyor. Bakalım olacak mı, hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi büyük bir mücadelenin içine girdik. Bu şekilde büsbütün olarak çıktı. Yani hamurdan kaynaklı gerçekten değil. Hamurum yumuşak bir hamur değil. Zorla açtım. Bu şekilde yapış yapış çıktı. İkinciyi bir tık daha iyi yaptı kızım. Bir üçüncüde yine zorlandık. <laughs> Bakalım.
Evet, mantımızı haşladım. Ee, suyuna birazcık sıvı yağ koydum. Tuz koydum. Güzelce haşladım. Hiç soğuklamadan salata tabağımıza aldım. Salçalı sos yaptım. Salçalı sosun üzerine de biraz haşladığım mantının suyundan koydum. Sarımsak rendeledim. Üzerine yarım çay bardağı su koydum. Tuz koydum. Onu süzerek mantımızın üzerine döktüm. Güzelce tekrardan karıştırdım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.